Buca Belediyesi işitme engelli vatandaşlara özel hizmet sunabilmek için çalışanlarına işaret dili eğitimi veriyor. Belediye böylece işitme engelli vatandaşların belediyedeki istek ve taleplerine hızlı çözüm üretiyor. Buca Belediyesi engelli vatandaşlara özel hizmet sunuyor. Buca Belediyesi'nin ilçede yaşayan işitme engelli vatandaşların belediye ile arasındaki ilişkilerinin güçlenmesi amacıyla personeline verdiği işaret dili eğitimleriyle artık engelli vatandaşların sorunlarına anında çözüm buluyor. Her birimden bir personele verilen eğitimle belediye ile doğru iletişim kuran işitme engelli vatandaşlar sorunlarına hızlı çözümler bulmanın mutluluğunu yaşıyor. Buca Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde gerçekleşen işaret dili kursunda parmak alfabesi öğrenen belediye personeli işitme engelli vatandaşların talep ve isteklerini rahatlıkla anlıyor, kısa zamanda çözümler üretiyor. Engelli vatandaşlar da sorunlarının dinlenmesinin mutluluğunu yaşıyor.